Sıfırıncı dereceden reaksiyonların kinetiği. Sıfırıncı dereceden reaksiyonlar, reaksiyona giren maddelerin konsantrasyonlarının reaksiyon hızına etki etmediği reaksiyonlardır. O yüzden reaksiyon hızı ifadelerinde sadece hız sabiti bulunur. Örneğin diazot oksitin ayrışmasıyla azot ve oksijen oluşması reaksiyonu sıfırıncı dereceden bir reaksiyondur. Yapılan deneylerde bu reaksiyona giren diazot oksitin mol miktarı artırılsa bile reaksiyon hızına etkisi olmadığı görülmüştür. O yüzden bu reaksiyon sıfırıncı dereceden bir reaksiyondur ve hız ifadesi eşittir K şeklindedir. Daha doğru gösterim ise A'nın azalımı zamana bağlı olarak eşittir K şeklindedir. Bu denklem yeniden düzenlendiğinde aşağıda görüldüğü şekildedir. Bu denklemin integrali alındığında A'nın konsantrasyonu eşittir A'nın sıfırıncı konsantrasyonu eksi KT denklemi elde edilir. Bu denklem Y eşittir A eksi mx şeklinde bir doğru denklemidir. Bu doğru denkleminin grafikte gösterimi aşağıdaki şekildedir. Burada A reaksiyona giren maddenin herhangi bir andaki konsantrasyonudur. A0 A'nın başlangıç konsantrasyonunu gösterir. Sıfırıncı dereceden bir reaksiyon için yapılan deney sonuçlarından elde edilen bu grafikteki doğrunun eğimi bu denkleme göre eksi K değerine eşittir. Ve bu denklemin yarılanma süresi ise A'nın A0'ın bölü 2K olarak belirlenmiştir. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.